Bu videoda, bir e-ticaret sitesinden ürün bilgilerini nasıl çekeceğimizi göreceğiz. İlk olarak, sayfanın URL'sini VeriVeren'e yapıştırıyor ve Getir tuşuna basıyoruz. Ürünlerden birine sağ tıklıyoruz. VeriVeren benzer tüm ürünleri otomatik olarak algılıyor. Bilgileri kapsayan seçim istediğiniz gibi değilse, orta tuşla yukarı veya aşağı kaydırarak doğru seviyeyi bulabilirsiniz. Veya 1 numaralı adımda bulunan Sıfırla butonuyla baştan seçim yapabilirsiniz. Doğru seçimden sonra, 2 numaralı adımda bulunan Seçimi Sabitle butonuna tıklıyoruz. Şimdi sıra, sayfalandırmayı tanıtmaya geldi. 3 numaralı adımda seçim menüsünü açıyor ve sayfa yapısına göre sayısal seçeneği seçiyoruz. VeriVeren, sayfa numaralarını tanıyıp diğer sayfalara geçişi kendisi yapıyor. Ardından, Veri Toplama bölümünden kaç sayfa veri çekmek istediğimizi belirliyoruz. Ve son olarak, Veri Toplamayı Başlat butonuna tıklıyoruz. Hepsi bu kadar. Ürün bilgileri artık hesabınızda, Kayıtlı İşler bölümünden istediğinizde erişebilirsiniz.